وعن Ebil Abbas Sehl ibn Sa'din Sa'idi radıyallahu anhu kal. Ca'a raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Fekal ya Resulallah dulleni ala amelin İzâ amiltuhu ahabbenillah ve ahabbenin nas. Bir adam peygamberimize geldi. Genellikle bu soruları soranlar bedevilerdi. Açık sözlü ve böyle kısa özlü cevaplar isteyen kimseler. Sehl bin Sa'd anlatıyor. Bir zat peygamberimize geldi. Ya Resulallah, bana öyle bir amel söyle ki onu yaptığımda Allah beni sevsin, insanlar beni sevsin. Allah'ın sevgisine ve insanların sevgisine nail olacağım bir amel söyle. Fekal izhed fid dünya yuhibbekallah. Gönlüne dünya sevgisini alma ki Allah seni sevsin. Peki dünya sevgisi insanın gönlünde yok mu? Evet. İnsanın gönlünde bütün bu özellikler var. Şiddet de var, şehvet de var. Dünya sevgisi de var. Ama bunları kanalize etmek, şiddeti cihada, şehveti nikaha, hırsı ilme, dünya sevgisini ahirete vesile olmaya kanalize ettiğimizde kazanırız. İzhed fid dünya yuhibbekallah. Sahabede dünya sevgisi yok. Dünya yoktu zaten. Ama Hazreti Ömer döneminde İran, Suriye, Irak, Kuzey Afrika, Mısır ve Anadolu'nun güneyi fethedilince giderek o fütuhat sebebiyle, ganimetler sebebiyle zenginleşen Müslümanlar değişmeye başladılar. Tabi'in biraz, etba'u tabi'inde üçüncü nesilde biraz, dördüncü nesilde daha fazla. Ve hadis alimleri özel olarak dünya sevgisiyle ilgili hadisleri özel eserlerde topladılar. Ahmet bin Hanbel'in Kitab-ı Zühdü var. Veki İbnül Cerrah'ın Kitab-ı Zühdü var. Abdullah İbni Mübarek'in Kitab-ı Zühdü var. Kitab-ı Zühd. Takva, ihlas, nafile ibadet, Kur'an tilaveti, dünya sevgisi yerine ahiret sevgisini aşılayan eserler. Bunlar hadis eserleri, hadis kitapları.
Ve bütün kaynak hadis kitaplarında Kitab-ı Zühd, Kitab-ı Rakaik özel bölümler halinde var. İnsanın manevi terbiyesi. Manevi terbiyesi. Kitab-ı Zühd. Vezhed fîmâ inden nâsi yuhibbeken nâs. İkincisi, insanların seni sevmesini istiyorsan insanların elinde olan şeylere gözünü dikmeyeceksin. Kimsenin malında, mülkünde, evinde, arabasında gözün olmayacak. Yani kanaatkar olacaksın. Birisi zühd, diğeri kanaat. Yukarılara değil, manevi açıdan yukarıda olanlara bakacağız. Geçen dersimizin son hadisi oydu. Unzuru ila men huve esfele minkum. Dünya açısından sizden düşük olanlara bakın ki ders ve ibret alasınız. Ve la tenzuru ila men huve fevkakum. Kendinizden dünya açısından, madde açısından üstün olanlara bakmayın. Fe huve ecderu en la tezderu ni'metallahi aleykum. Bu durum Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlamanız, küçümsememeniz için çok daha layıktır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iman vermiş, sağlık vermiş, imkan vermiş ama biz maddi açıdan bizden üstün olanlara bakıyoruz. Bunun sonu yok ki. Daha üstünü, daha üstünü, daha üstünü. Hırs sonu olmayan bir felakettir. Hırs ve açgözlülük insanı bitirir, imanını bitirir, ahlakını bitirir, bütün değerleri bitirir. Bunun törpülenmesi lazım. Bunun ilacı ibadettir, taattir, zikirdir, Allah'a yönelmektir. Bunun taati İslam alimlerin eserlerini okumak, İslam alimlerinin Allah'ın salih kullarının programlarına gönül vermek demektir. Rabbim bize bunun nasip ve müyesser.